Güzelyurt Türk Maarif Koleji, baharın gelmesiyle birlikte öğrencilerin motivasyonunu artırmak ve eğlenirken öğrenmelerine destek olmak amacıyla bahar şenliği düzenledi. Okul avlusunda düzenlenen şenlik, renkli etkinliklere ev sahipliği yaptı. Şenlikte öğrenciler çeşitli matematik ve fen deneyleri, spor yarışmaları yaparak eğlendi. Dans gösterilerinin de yapıldığı şenlikte Kıbrıs kültürüne ait yiyecek ve içeceklerin okul yararına satışa sunulduğu standlar da açıldı. Okul müdürü Arzu Arhun Topçu etkinlikle ilgili olarak BRT'ye bilgi verdi.
Hem motivasyon oluyor onlar için, hem deneyim oluyor. Hazırlıyorlar, satış yapıyorlar, evlerinden getirdiler burada, hazırladılar, gösteriler yapıyorlar. Bu etkinlikler derslerin yanında öğrencilere birçok şey kazandırır, motivasyon kazandırır, özgüven kazandırır. Birçok şey de öğrenmiş oluyorlar, hayata hazırlanıyorlar.
BRT mikrofonuna konuşan öğrenciler de sergiledikleri ürünler ve yaptıkları deneyler hakkında bilgi verdiler.
Siz bu standta neler yapıyorsunuz? Biraz bahsedebilir misiniz?
DNA'sını alırıq şeylerin, meyvelerin.
Başka ne yapacaksınız bu DNA'ları aldıktan sonra?
Alkolle karıştırıp.
Oraya koyup sergileyecek.
Asit ve baz deneyi yaparız. Bu lahana suyudur. Bu lahana suyunun içine asit döktüğümüzde başka, baz döktüğümüzde başka bir renk olur. Bu asittir. Yani sirkedir ama asit var içinde. O yüzden bunu döküyoruz lahana suyunun içine. Gördüğünüz gibi kırmızı renk alacak bu. Bu kırmızı renk oldu. Bu da karbonattır, bu da bazdır. Yine bu lahana suyunun içine döktüğümüzde bunu mavi renk alacak bu. Ama bazda pH değerine göre aldığı renk değişir mesela. Baz döktüğümüzde pH değerine göre sarı, yeşil ya da işte burada gördüğünüz gibi mavi olabilir. Bu pH değerine bağlıdır. Karbonatın pH değerinde mavi olur.
Kültürümüzü tanıtmak için, kültürümüzü görmek için buradayız. Burada bulunduk.
Neler var standınızda?
Vallahi küçük kayık sepetlerimiz, küçük selelerimiz falan. Yani elimizden geleni yaptık.